Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süleyman. Bugün Car Mechanic Simulator 2021'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. 30. bölümdeyiz. Bakalım arabamız neymiş? Mercedes SLS AMG 2010 model. Oo, çok güzel araba. Selam, kumarhaneden çıktığımda büyük miktarda nakit para elde ettim. Bir spor araba almaya karar verdim. Dikkat çekmek için her zaman çılgın bir şey istemişimdir. Maalesef tamirci olan komşuma güvendim. Araba çok güzel, İnkar edemem. Beni rahatsız eden tek şey arabanın sürüşü. Sanırsam arabada bir sorun var. Ayrıca bu GTR sahip olduğu güce rağmen çok ekstrem bir zevk vermiyor. Her şeyin gerçekten olması gerektiği gibi olup olmadığını kontrol et. Çünkü yeni bir araba üzerinde düşünmek zorunda kalıp kalmayacağımı bilmiyorum. Veya en azından sağını solunu karıştır. Belki bir şekilde bu motordan biraz daha fazla güç elde edebilirsin. Çünkü bu motor bana heyecan vermiyor. Şimdiden teşekkürler. Bakalım. Oo, ilk defa bu kadar temiz araba görüyorum ya. Hemen alalım asansörümüze. Evet, bir bakalım ne istiyor bizden. İyi, parçaları az. Arabanın gücünü %35-40 oranında arttır diyor. Tamam, güzel. Gücünü arttıracaksak motora komple girişeceğiz o zaman. Şimdi bir test yapsak önce nerede ne var bilelim. İyi, bunlarda sorun yok. Süpercharger değişecek sadece. Elektroniğine bakalım. İyi, elektriğinde de bir sıkıntı yok. Yakıt basıncına bakalım.
Benzin pompası yakıt attı. Onlar kötü. Buradan o zaman benzin pompasını alalım. 3 tane parça var bulamadığımız. Bir inceleyelim bakalım. Şöyle. Aha, burada. Buldum bir tanesini. Evet, buradaki de değişecek. Başka ne olabilir? Şöyle bir göz gezdirelim. Şey görünmüyor. Şöyle buraya da bakalım. Boyasında falan sorun yok. Şöyle bir şeyine bakalım. Frenler falan iyi. Bir daha bakalım. Buraya da bakalım. Burada da bir şey yok. Bir parça kaldı. Bir. O da ne acaba? Hava filtresi falan olabilir mi? Çünkü alt takımda görünen bir şey yok. Bir indirelim bakalım. Evet, radyatörümüze bir bakalım ne durumda. Radyatör iyi. Hava filtresi de iyi, güzel. Gayet iyi. Tertemiz. ABS'miz iyi. Sigortada falan sorun yoktu zaten. Ona baktık cihazla. Bu mu sıkıntılı? Tamam, onu bulmuş zaten. Bir inceleme modu yapalım bari. Bakalım süspansiyonlarda falan bir şey var mı?
Bunlarda bir şey var mı? Bunlarda da yok. Allah Allah. Zaten çoğu şeyini bulduk ya. Bir parça kaldı. Nerede acaba o bir parça? Dur bakalım şuranın şeyini de yapalım da belki bulmuştur. Aynen bulduk, tamam. Şimdi ben bu arabayı kaldıracağım. Motoru buradan alacağım. Komple dağıtacağız. Ondan sonra bütün parçaların listesini yapacağım dağıtırken. Sonra performans parçalarını alacağım. Hesaplayarak alacağız arkadaşlar. Bunları da alalım. Tamam. Yağını da boşaltalım. Evet, arabamız hazır. Motoru alabiliriz. Evet, şimdi şuradan bir bakalım. <clears throat> En yüksek neler var mesela. Ona göre bir şey yapalım. Liste yapalım. Bak mesela egzoz manifoldları değişiyor şeyine göre. %2.75 giriş manifoldu. Pompa %6 karbüratör ama bizde yok onlardan. Silindir kafaları iyi veriyor. Tamam. Kontak bobinleri veriyor. Onları biliyorum.
Bujileri de veriyor. Bujilerin de performanslısı var. Egzoz manifoldunun var. Yakıt hattının var. Bunun da var. Supercharged bunun var mı bilmiyorum. Yine de ekleyelim listeye. Öyle hemen hızlıca bunları sökelim. Listemizi yapalım. Evet, şu ön tarafı bir sökelim. Bu makaraların yok. Makaralarda performans ne gezer? Bak su pompasında olabilir. Bir saniye şurada. Şunda da olabilir. Bunu da işaretleyelim. Onu işaretlemedim. Şarj dinamosunda olabilir. Hidrolik direksiyon pompasında var. Onu biliyorum. Bunlar da yok. Bu dişlilerde falan. Süper şarjda bilmiyorum. Bir bakarız var mı yok mu. Bunda da bilmiyorum var mı. Kammillerinde var. Silindir kafalarında var. Pistonlarda var.
Evet. Bak mesela bu debriyaj setinde de var. Evet, şimdi motorumuzu çevirelim. Pistonları bir sökelim. Abi bu performans motorları da ne kadar çok pistonlu ya. Sök sök bitmiyor arkadaş. Şimdi 8 tane pistonumuzu ekledik listeye. Şuradan hemen sökelim bunları da. Crank mili de ekleyelim. Motor bloğumuzu da alalım. Tamam, artık arabada toplayacağız gerisini. Burada tamir edeceğimiz parça ne var? Bak mesela bu benzin pompası var. Yakıt hatları değişecek zaten, onları geç. Bak bu var mesela. Başka neyimiz var? Başka da bir şey yok. Tamam. Evet, şimdi şu hesap makinemi bir hazırlayayım ben. Güzel bir hesap yapalım, yanlış olmasın. Şimdi şuradan girelim bakalım. Kontak bobini 8 tane 0.75'ten 8 tanesi kaç yapıyor? 6 yapıyor. Tamam, alalım 8 tane. Buji 8 tanesi 0.13'ten hesaplayalım. 0.13 8 2.4 yapıyor. Artı 6 diyelim. 8.4 oldu. Tamam.
İki tane egzoz manifoldu. Tamam. 11.7 oldu. Yakıt attı. Oo, çok güzel. 8 verdi. 19.7 oldu. 1.65 de bu. Gayet güzel. Su pompası yok. Crank mili kasnağı yok. Şarj dinamosu 1.5. 22.85 oldu şu anda. 1.5 de bu. Süper şarj yok. Emme manifoldu yok. 4 tane kam mili. Bir hesaplayalım. 37.5 oldu şu anda, geçti. Ben garanti olsun diyorum. 0.940 yapalım bunu. Garanti olsun. Belki 35'te kabul mabul etmez. 1.75'te bu. Tamam, 40 oldu şu anda. Evet. Gerisini silebiliriz. Başlayalım montaja. 40'ı geçirdik. Yakıt filtresi nasıl yok ya? İyi, en azından diğer parçalar bize kalmış oluyor. Durumları çok da iyi. Diğer arabalarda kullanırız. Evet, alttan bağlayacağım şeyleri bağlayalım. Oh, debriyaj seti de güzel oldu. Performanslı. Uzun ömürlü oldu. Açıya bak ya, böyle bir açı var mı? Evet, buradan takabileceğimiz ne var? Bir şey yok şu anda. Geçelim motora. Dur ya da şuraları bir ben şey yapayım. Buraları bir tamamlayayım ben. Arabanın jantları da güzelmiş.
Başka neyimiz vardı? Benzin pompamız vardı. Onu tamir ettik zaten. A tipi EQ, Supercharged, bir de yakıt hattı. Tamam. Onlar motor bölümünde zaten. Bununla işimiz yok. Sen git. Evet. Hemen hızlı hızlı ekliyoruz. Pistonlarımızı hızlı hızlı takalım. Boşuna söktük bunları. İşte performans yüzdesi yetmez belki diye sökmüştük ama gerek kalmadı. Pistona gelmeden sıra %40'a geldik. Ne güzel parlıyor be. Harika. Performans ürünleri de çok güzel oluyor ya. Pırıl pırıl böyle. Cilalanmış gibi. Evet, bunu da tamir ettik. Satın almaktan kurtulduk. Çünkü bayağı pahalı bu. Bakalım ulaşmış mıyız? %40'a yok da ulaşmamışız. Bu elektrik bölümündeydi. Evet, nerede kalmıştık? Hemen şunları da takalım. Abi şurayı toplamak ölüm ya. O kadar dar ki. Her şey engelliyor seni.
İyi, bu açıdan çoğu yer görünüyor, en azından takarız bunları. Baksana ya, hiç görünmüyor ya. Şu soğutma su haznesi kapatıyor bütün bölümü. Aa dur. Bu değişecek. Herhalde listemiz tamam. Aynen. Evet, burası tamam. Şimdi üst tarafı toparlayalım artık. Kontak bobin nerede? Kırmızı kırmızı tam uydu ha. Evet, motorumuzu bitirdik şükür. Evet, gücümüzü yaptık. Görevler tamam. Var mı takacağımız edeceğimiz bir şey? Gözden kaçan bir şey. İyice bakalım. Yok gibi görünüyor. Şimdi yağımızı dolduralım. Aa pardon. Alt tarafı toparlamadık. Bu kısmı hep unutuyoruz ya. Yukarıya dalıyoruz.
Evet, şimdi doldurabiliriz yağımızı. Eksik bir şeyimiz var mı sıvılardan? Yok. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan arabanı. Evet, level de atladık. Çok güzel. Bakın bayağı bir parça kaldı elimizde. Hepsinin durumu da çok iyi. Evet, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.